Merhaba. YouTube İçerik Üreticisi Günlüğü kanalıma hoş geldiniz. Bundan sonra her hafta yeni videolarla karşınızda olacağım Perşembe günü. Uzun bir aradan sonra geri döndüm çünkü mikrofonum ve kameram yoktu. Bu yüzden video çekemiyordum ve çok büyük sıkıntılar yaşıyordum. Hani video montajda çok sıkıntı yaşıyordum. Artık neler yapacağımı bilmiyordum. Çok hani sıkıntılı bir dönemden geçtim. O yüzden ben de kameramı ve mikrofonumu değiştirme kararı aldım. Ve sesim de çıkmıyordu ne kadar bağırırsam bağırayım. Bunlar büyük bir kayıptı benim için. Ama artık bundan sonra geri döndüm ve her hafta perşembe yerine, yani bundan sonra her hafta iki kere videoda gelebilir, sürpriz yapabilirim. Onun dışında eğlenceli videolar da yapabilirim. Cesaret videoları böyle hani bir anda görünce şaşıracağınız. Bu yüzden kanalıma abone olmayı ve zil sesine basmayı, benden bildirim alabilmek için, anında videolarımı görmek için yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bugün size bir tartışma konusu başlatacağım ama kitap tanıtımının içinde olacak. Bu yüzden kitap tanıtımını iyi dinlemenizi istiyorum. Şimdi kitap tanıtımına başlıyorum. YouTube içerik üreticisinin günlüğü. Ceren adlı bir kızın 16 yaşında, tabii ki Ceren'imiz, lise anılarını ve hayat hikayesini anlatıyor. Ayrıca da bu kitapta coğrafya gibi derslerin bilgileri de var. Yani bütün liselerini okuyup aa bu benim hayatım diyebileceği bir kitap. Kitap 75 sayfa ama büyük ihtimalle yayın evi beğenmez diye düşündüm. Çünkü içinde yabancı bir şey vardı ve hani yeni bir kitaptı ve deneme amaçlıydı. Bu yüzden 75. sayfada bıraktım ve yayın evine yolladım. Ki deneme kitabı büyük bir risktir. Çünkü çok beğenmeyenler olabilir. Hani gelen yorumlarda da kötü yorumlar da olabilir. Fakat ben bu riski göze aldım ve bu kitabı çıkardım. Onun dışında Zeki Müren ve Yusuf Hayaloğlu gibi kişilerin Hayranlığa da hayran olduğumu da çok belli etmişim. Yani hayranlığımı da çok belli etmişim diyelim. Doğru düzgün bir şekilde söylersek. Daha da şeyi, buradaki Ceren'imiz bir müzisyen olmak istiyor. Hani bu Ceren'in hayali o. Fakat benim küçükken hayalim hep yazar olmaktı ve ben hep yazar olmak için çalışıyordum. Hiçbir zaman için müzisyen olmak istemedim. Hani kitaptaki karakterle bir alakamın olmadığını söylemek için söylüyorum. Hatta Şeyma diye bir karakter var. Onunla da hiçbir alakam yok. Yani hani, hayalimdeki kız bu değil. <laughs> Hani Şeyma. Daha çok benim kanımdaki Dilara karakteri bana benziyor. Hani çok şıp sevdi de değilim. Sürekli birine de aşık olmuyorum. Hatta ben hoşlanmaya da karşı olduğum için biri bana hoşlanma dediği andan itibaren bir o ne ya? O ne yani? O ne? Ne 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 o? Daha çok hoşlaşmayla ilgileniyorum. Çünkü karşılıklı, anladınız mı? Hani şeyi yok. Bu yüzden yılın filozofu seçilebilirim. Çünkü ben paraya da karşıyım. Yani zaten bu tür işlerde hobi olarak yapılır. Espriyi yakalamışsınızdır umarım. Şimdi yazar olduktan sonra farklı bir çizgi ve kendime göre bir yazarlık kariyeri yaptığımı düşünüyorum. Siz nasıl düşünüyorsanız aşağıya yorum olarak yazabilirsiniz. Onun dışında kimlerden esinlendiğime gelmek istiyorum. Bu kitabımda Devrim Altay diye bir kitabın yazarından esinlendim. Nedenim Sendi. Kitabın ismi. Ama orada işte kitap karakterlerinin ismi yoktu. Yani ismi yoktu derken hani kimin ne söylediği belliydi. İsimleri vardı ama diyaloglarda kimin ne söylediği belliydi. Bu kitaptaki şiir kısmı orada alıntı. Fakat ben değiştirerek oraya bir isim koydum. Ve Devrim Altay'ın böyle yaparsa daha güzel bir kitap yazacağını düşünüyorum. Çünkü gerçekten çok etkileyici bir yazış stili vardı ve ben çok etkilendim. Ve hayatımı ona göre yönlendirmeyi düşünüyorum. Bundan sonra yani hayata bir reset atıp bu Devrim Altay'ın hayatımı değiştiren kitabı diyebilirim. Yani almak isteyip okumak isteyenler için aşağıya linkini koyacağım onun da. Vladimir Tumanov. Belirgin bir şekilde zaten takip ettiğimi ve her videoda da bunu böyle bir söyleyip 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 durduğumu bulabilirim. Fakat bu kitaba Haritada Kaybolmak kitabına benziyor. <laughs> Yani hani direkt hangi kitaptan esinlendiğimi de söylüyorum.
Onun dışında son olarak söylemek istediğim size, kitabıma kolayca ulaşmak için Gleam.io'dan benim imzalarımla birlikte size bir çekiliş başlatıyorum. Onu da aşağıya link olarak koyacağım. Herkese bol şans diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok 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 seviyorum. Eminim bunu siz de biliyorsunuzdur.